Düzensiz göçle mücadelede sert dönem. Almanya düzensiz göçe karşı etkili mücadele için harekete geçti. Almanya düzensiz göçle mücadeleyi gerekçe göstererek 9 komşu ülke sınırlarında pasaport kontrolü uygulamasına bugün başladı. Ülkenin tüm kara sınırlarında düzensiz göçe ve dışarıdan gelecek tehditlere karşı sınır kontrolleri ilan edildi. Alman haber ajansı DPA'ya göre İçişleri Bakanı Nancy Faeser, söz konusu önlemin sınır ötesi suçlarla mücadele ve yasa dışı güç oranını sınırlama amacı taşıdığını söyledi. Faeser, sınır kontrolünün güvenlik durumuna göre sıklık ve sürenin belirleneceği hedefli bir çalışma olacağını aktardı. Alman basınının aktardığı bilgilere göre ilk kontrollerde Türklerin çoğunlukta olduğu kaçaklar yakalandığı aktarıldı. Haberde bir Türk tır şoförü ve iki kaçak gözaltına alındı. Passau'da bir minibüsten çoğu kadın ve çocuk 17 Türk kaçak çıkarıldı. Bu tür önlemlerin Avrupa Birliği'nde istisna olması amaçlanıyor. Almanya, Schengen Anlaşması uyarınca 29 üye ülke arasındaki iç sınır kontrollerinin kaldırıldığı ve pasaport kontrollerinin yalnızca dış sınırlarda ve havaalanlarında zorunlu tutulduğu Schengen bölgesinin merkezinde yer alıyor. Önlemlerin uygulamaya konmasının ardından bazı komşu ülkeler sınırlardaki trafik sıkışıklığı konusunda endişelerini dile getirdi. Danimarka polisi sınır ötesi yolculara kuyruklarda beklememek için normalden daha erken yola çıkmaları yönünde tavsiyede bulundu. Polonya Başbakanı Donald Tusk, kara sınırındaki kontrollerin sıkılaştırılmasının Polonya için kabul edilemez olduğunu belirterek Varşova'nın etkilenen tüm ülkelerle acil görüşmeler talep edeceğini söyledi. Yunanistan ve Avusturya ise Almanya'nın reddettiği göçmenleri kabul etmeyeceklerini duyurdu. Almanya'daki Göç Konseyi bu adımın Avrupa Birliği yasalarını ihlal etme riski taşıdığı konusunda uyardı. Konsey, Almanya sınırlarında koruma arayan göçmenleri geri çevirme şeklindeki mevcut politika hedefi, güç politikası tartışmalarında tehlikeli bir popülizm biçimini temsil ediyor ifadelerini kullandı. Almanya'nın 9 komşu ülkesi var. 16 Eylül'den önce Avusturya, İsviçre, Çek Cumhuriyeti ve Polonya ile sınır kontrolleri uygulanıyordu. 16 Eylül'den itibaren geriye kalan 5 ülkeyle de sınırlar kontrol altına alınacak. Bu adım Almanya'nın Cuma günü Kenya ile kontrollü göç anlaşması imzalamasının ardından geldi. Anlaşmaya göre Berlin, vasıflı ve yarı vasıflı Kenyalı işçilere kapılarını açacak.